Merhaba. Tam bir yıl sonra Zirve Karavan'dayız. Aracımızda bazı eksiklerimiz vardı. Şimdi onları yaptırmaya geldik. Biliyorsunuz geçen sene Aralık'ta biz karavanımızı teslim almıştık. O günden sonra <laughs> uğrayacaktık aslında. Dedik ki şöyle arabayı kullanalım birkaç hafta. Ondan sonra geliriz. Sağında solunda dikkatimizi çeken bir şeyler varsa yaptırırız demiştik Mücahit Bey'e. 12 ay uğramadık. <laughs> İlk işimiz ne? Biliyorsunuz oturma grubumuz yatak haline dönüşüyordu. Üçüncü kişi orada yatıyordu. Oradaki prizlerimizin yerinde sıkıntı vardı. Yatak olduğunda prizler altta kalıyordu, yatağın altında ve kullanamıyorduk. Şimdi onları yaptıracağız. Aracımız hemen girişte. Birazdan başlayacaklar. Bakalım içerideki araçların durumu nedir? Burada iki tane semi entegre hazırlanıyor. Bu kısmen bitmek üzere. Dış boyası yapılmış. İçini de biraz önce gezdim. Çok şık. Ama şu an kapının önü kapalı. İçeriye giremeyeceğim. Hemen yanındaki arabaya gelelim. İşte yeni yapılan bir karavan. Bunlar tabii bizim araçlara göre, camperlara göre daha geniş oluyor. Tabii şu an belki bir şey anlamayacaksınız ama dış kabuğu diyelim yapılmış durumda. Yapım aşamasında bir semi entegre. Gördüğünüz gibi şık bir kapısı var. İçini de gösterecek olursak. Burası oturma grubu. Mutfak, buzdolabı takılacak yerine. Şu geniş bir cam var burada, sunroof. Bir de bunun yatak odası ve banyosu muhteşem. Genişliğine bakar mısınız? Kocaman. Semi entegrenin yatak kısmı çok geniş. Burası buzdolabı yeri. Burası da mutfak olacak. Burada bir camper var. Bizim aracımızın aynı. İçi yapılıyor şu anda. Parkeler döşenmiş. Artık içi kalmış. Oldukça geniş bir banyosu olacak. Ustalarımız çalışıyor burada. Bakın burada karavan yaptıran Yılmaz abimiz var.
Mustafa abime selamlar.
Oldukça heyecanlı.
Mustafa abi takipçinizim bak.
<laughs> Aynı zamanda takipçimizmiş.
İzlerim bunu YouTube'unuzda.
Çok güzel bir karavan yaptırıyor kendisi.
Biraz önce basamağa takıldı. Saat 8.30, mesai bitti Zirve Karavan'da. Biraz önce Mustafa da işten geldi. Ve biz şimdi bakın neredeyiz. Yarın sabah kalan işlere devam edilecek. Umarım sesim geliyordur. Burası çok gürültülü. Uyuyabilecek miyiz bakalım? Tabii gece de bizimle beraber. <laughs> Kızım, bu akşam burada mıyız?
Yıkandım, saçlarımı kurutuyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Oo, çok şık bir kapı.
Alttaki sinekliğini alalım abi.
Günaydın der demez hemen mesaiye başladılar. Şimdi bir semi entegrenin kapısını takıyorlar. Kasetli tuvaletimizin silikonunda bir boşluk vardı. Oradan su alıyordu içeri. Ustamız şimdi tekrar silikon çekecek. Biliyorsunuz bizim USB ve prizimizin yeri yatağın altında kalıyordu. Yani oturma grubu yatak haline geldiğinde yatağımızın altında kalıyordu. Şimdi biz bunları üst tarafa bir yere alacağız. Böylece orada oturduğumuz zaman daha kolay USB'yi ve prizimizi kullanabileceğiz. Bir de bagaj kapılarımız vardı. Bagaj kapılarımız kumaş kaplıydı. Biz o kumaşları tabii temiz tutmak çok zor olduğu için şimdi rica ettik. O kumaş kapılarımız deriyle değişiyor. Deri de burada. Şimdi eskisi sökülecek ve yenisi deriyle kaplanacak. Ve şu anda deri kaplandı. Son hali bu şekilde. Artık silinebilecek. Çünkü bagaja genelde tabii kirli şeyler koyuyoruz. Sandalyelerin ayakları değiyor. Yağmurda bagaj kapılarını açtığımızda bu üst kısım ıslanıyor. Kumaş yaptığınız zaman da burası tabii çamur oluyor.
Bu arada kapılarınıza açtıracağınız bu cepler de bayağı iş görüyor. Şöyle bir şeyler koyabiliyoruz. Masamızın alt kısmında özellikle bir değişiklik yaptık. Köpeği olan karavancı arkadaşlara tavsiyem masanın altını deri kaplatmaları. Biz biliyorsunuz burayı da kumaş kaplatmıştık. Şimdi ustam deri kapladı burayı. Çok da şık oldu. Aynı şekilde USB çıkışını ve prizleri de şu gördüğünüz alana taşıyacağız. Umarım daha kullanışlı olacak burası. Evet, koltuk altlarımız ahşaptı. Onları da deri kaplatmaya karar verdik. Ve son hali. Bakın ne kadar şık oldu. Hem de kullanışlı. Burada oturan içinde, bu tarafta oturan içinde gayet ulaşılır, kolay yerlerde oldu. Ellerinize sağlık. Birinci yıl muayenesi için şimdi TÜVTÜRK'e gidiyoruz. Muayene için geldim. Önce ödemeyi yaptım, sıra numarası alıp. Şimdi dediler egzoz gazı ölçümü de yapmak gerekiyor. Şimdi sırayı bekliyorum. Sonrasında da bu tarafa muayeneye geçeceğim. Bize hep sorulan bir şeydi. Karavan için muayene ücreti ne kadar veriyorsunuz? 342 lira verdik. 80 lira da egzoz pulu için. Merak edenlere buradan gösterelim. Yani şuradan muayeneden geçmiş bir şekilde çıkmasını bekliyorum gerçekten.
Muayeneden geçtik. Mutluyum tabii. Bir de tek başımaydım. Biraz endişelendim. Mustafa da gelemedi, işi vardı. Çok şükür muayeneden geçtik. Çok mutluyum.
Evet arkadaşlar, bir sene önce Dikris Hanım'ın aracını teslim etmiştik. Bir sene sonra muayene için bizleri ziyarete geldi. Ufak tefek eksikleri vardı. Onları da halletmiş olduk. Şimdi kendisini uğurluyoruz. İnşallah bir sene sonra görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Mustafa Bey'e çok selamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İki gün <laughs> atölyemizde <laughs> konakladınız. <laughs>
2 gece içeride karavanlarla yattık. Şahaneydi. Şahane.
Karavancı, karavancı dedim mi böyle olur. Karavanların içinde uyudu. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Yolunuz açık olsun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Şimdi eve dönme vakti. Her şey çok güzeldi. Zirve Karavan'a ve tüm ustalarımıza çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Bu 2 günü bizimle paylaştığınız için, bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiniz umarım. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı okumak beni çok mutlu ediyor. Biz özenle okuyoruz aslında. Şunu da belirtmek istiyorum. Bazı yorumlar fiyatlarla ilgili yorumlar. Genelde bunlara cevap veremiyoruz. Çünkü fiyatlar değişiyor. Instagram hesabımızdan DM atarsanız biz bunlara da cevap vermeye gayret göstereceğiz. Instagram hesabımızı biliyorsunuz. Bir karavan hayal ettik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.